Selam. Bugün sizlere Bolu ilimizin Göynük ilçesinde sizlerle beraberiz. Malum en sosyal hakkımız olan bir hafta sonunda, bir çalışmanın sonunda, bir hafta sonunda günübirlik ziyaret etmemiz gereken yerlerden biri olan Göynük. Biraz uzak ama 4-5 saat bir yolculuğun sonunda Göynük'e geldik. Göynük'te ilk görebileceğiniz yer, şehrin her yerinden çok rahatlıkla görebileceğiniz Zafer Kulesi. Tabii Kurtuluş Savaşı'nda halkımız, milletimiz büyük mücadelenin sonunda özellikle Sakarya Muharebesi esnasında büyük kahramanlıklar göstermiş, destek vermiş olan bu mücadelenin sonunda o zamanki Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki Hurşit Bey tarafından, kaymakamı tarafından Zafer yapılmış, 3 katlı yapılmış, muhteşem, belirli dönemlerde restorasyon yapılmış ve şu an sanki hakim bir tepe, yani Sela Tepesi de geçiyor, Sela Kayaların tepesi de geçiyor. Sanki bir kaleyi andırıyor, muhteşem bir yer. Tabi buraya geldiğinizde bizim geliş amacımız, buraya gelme sebebimiz burayı görmektir. Gördüğüm manzara çok muhteşem. Evler çok eski olmasına rağmen yeni yapılan şehirleri kıskandıracak şekilde muhteşem bir görüntüyle, görünümle karşı karşıyayız. Gerçekten çok güzel bir binalar var. Beyaz, çerçeveli, içine girdiği zaman tamamen Osmanlı motiflerinin yerinde olduğu bir görünümle karşı karşıyayız. Yani muhteşem, ben beğeniyorum yani. Böyle bir evim olması ben de şahsen isterim. Buraya geldiğinizde elbette uğramanız gereken ilk yerlerden bir tanesi de Akşemseddin Hazretleri'nin türbesi var. Biz onun türbesine geldik. Allah rızası için o gönül erlerini, Allah dostlarının, velilerinin kabirlerini ziyarete geldik. Tabi orada bir konuşmayı orada yapacağız. Burada yapmamızın sebebi tabi <clears throat> bizim yaptığımız şu Zafer Kulesi'ni şimdi çek, arasına çıksın o. Şiirlerimiz vardı. Ya biz Göynük'e geldik ama Göynük'te tabii bir burada geldiğinde bir şiir okuyalım dedik. Biz 3 Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle şiirimizi okumamıştık ama bugüne nasipmiş. Biz de buraya gelmişken Aşık Veysel'in bir güzel şiiri var. Onu okumak istedik. Tabii Aşık Veysel Sivas'ın Sarkış'ta Sivrialan köyünde dünyaya geliyor. Tabii o zamanki Kurtuluş Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı, yani ülkenin mücadele ettiği, savaşlarla mücadele ettiği bir dönemde Tabi Aşık Veysel o günlerde dünyaya geliyor. 1894 yılında dünyaya geliyor. Sivas'ın o yaşadığı o Sarkışla, Sivrialan o bölgelerde çiçek hastalığı diye bir hastalık yüzünden etrafında birçok insanlar hayatlarını kaybetmiş. Bunlardan bir tanesi tabii kız kardeşleri. Şu an ezan okunuyor. Ezanı bir iki bölümü dinleyelim. Şimdi devam edeceğiz daha sonra. Şu ezanın bir iki bölümü dinleyelim. Muhteşem bir ezan. Etrafı da şöyle bir gözetle. Dur dur. Dur dur. Çek etrafı. Düşünülürse derince, uzak görünür görünce, bir yol dakika miktarınca gidiyorum gündüz gece. Evet, burada şeyimizde bu Zafer Kulesi, Saat Kulesi'nin olduğu yerde tabi Aşık Veysel'den bahsediyorduk. Tabi o dönemde çiçek hastalığına kendisi de yakalanıyor ve bu çiçek hastalığı yüzünden gözlerini kaybediyor. Tabi insanın en değerli organı olan göz hayatında büyük bir yer almaktadır. Dönem noktası olan küçük yaştayken o gözlerini kaybetmesiyle hayatı tamamen değişir. Bir nevi artık yaşayan bir ölü gibi. Çünkü henüz daha çocuktur. Tabi bu dönemlerde etrafta saz ustaları var. Babası onu bu halinde üzgün olmasın diye ona bir saz verir. O saz sayesinde biraz hayata tutunur ve saz ustalarına götürür. Saz ustaları onun <clears throat> belirli dönemlerde özellikle işte büyük üstadlardan Karacaoğlan, neydi o bir şey daha vardı.
Kara.
Neyse, büyük üstad Ankara'da aklıma gelmedi dilimin ucunda da üstadların şiirlerini, sözlerini benimseyerek, onları kullanarak tabi halkımızın, milletimizin göz önünde büyük bir yer almış. Daha sonra bu eserlerin arkasından kendi eserlerini koymaya başlamış. Tabi bu kendi eserlerinde en büyük bir sürü eserleri var. İşte az önce söylediğimiz gibi Gidiyorum Gündüz Gece şeyi var. İşte Dostlar Beni Hatırlasın var. İşte az sonra okuyacağımız Benim Sadık Yarim Kara Topraktır diye bir şiiri var.
Aslında Aşık Veysel gözlerini görmemesine rağmen bu şiiri yazmasında büyük bir hikmeti var. Çünkü insanoğlunun var olmasının temel gayesi topraktır. Her şey topraktan yetişiyor. İnsan dahi topraktan geliyor. Görmeyen gözleriyle bunu fark eden Aşık Veysel bunu şiirlerinde bize yansıtmış. Yani toprağın ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu, insanın, bütün canlıların çok farklı bir yer aldığını şiirde bahsetmeye çalışmış. İşte bu şiirimizi bu şekilde devam edeceğiz. Dur, dur. Dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Nice güzellere balandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne bir fayda buldum. Her türlü isteğimi topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır. İşkence yaptıkça bana gülerdi. Bunda yalan yok, herkes de gördü. Bir çekirdek verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır.
Açtım.
Havaya bakarsam hava alırım. Toprağa bakarsam dua alırım. Topraktan ayrılırsam nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır. Dileğin var ise Allah'tan, uzak gitme topraktan. Almak için uzak gitme topraktan. Cömertlik toprağa verilmiş haktan. Benim sadık yarim kara topraktır. Hakikat ararsan açık bir nokta, Allah kula yakın, kul Allah'a. Hakkın hazinesi gizli toprakta, benim sadık yarim kara topraktır. Bütün kusurlarımı toprak gizliyor. Merhem çalıp yaralarımı düzlüyor. Kolun açmış yollarımı gözlüyor. Benim sadık yarim kara topraktır. Son bir tane kaldı.
Her kim olursa bu sırra mazhar, dünyaya bırakır ölmez bir eser. Gün gelir Veysel'i bağrına basar, benim sadık yarim kara topraktır. Evet, Aşık Veysel'in böyle güzel bir şiirini, birkaç kıtasını, mısrasını sizlerle böyle paylaşmış olduk. Az önce dedim ya, büyük üstadlardan dedik. Pir Sultan Abdal'ın güzel şiirlerini, sözlerini esinlenerek yola çıkan Aşık Veysel'in daha sonra kendi eserleriyle günümüze gelen ve sizlerle paylaştığımız böyle güzel şiirlerimizi ileriki günlerde yine farklı şairlerimizin şiirlerinden, güzel sözlerinden başka yerlerde tekrar sizlerle paylaşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.